İyi akşamlar hepinize.
Hoş geldin Fırat.
Hoş bulduk.
Hoş geldin oğlum, geç otur.
Yok teyzem, aç değilim.
Ablam, gündüz geldi de ben bırakmadım içeri.
Oğlum otur.
Sağ olasın teyzem. Korkuttun bizi bugün.
Genç değiliz artık. Murat'ımı gömdüm ben. Artık bize o kadar uzak değil. Ara sıra yokluyor işte.
O nasıl laf ana?
Teyzem, senden az bir konuşsak.
Allah Allah. Anamı sofradan kaldıracak ne oldu ki?
Vardır konuşacakları teyze yani. Haydi.
Fırat! Fırat!
Ne var Kendal? Ağlayan çocuğun peşinden koşma istersen.
Sen nereden duydun?
Sırlar ortaya çıkmak içindir Kendal. Artık sen düşün.
Hiçbir şey ispat edemezsiniz.
Öyle bir ederim ki Murat'ın kendi eliyle yazıp imzaladığı bir mektup var elimde. Artık bu Murat konusu da Baran konusu da bitecek Kendal. Fabrikada çok rahattın. Bu gece de rahat uyu. Ama yarından sonra sana rahat yüzü yok Kendal.
Ne diyin lan sen?
Ben diyeceğimi dedim Kendal. Teyzemden helallik de aldım. Gerisini artık sen düşün.
Ulan ne mektubu lan?
Konuştun mu Fırat abimle?
Anamdan da olur almış. Yarın sabah gitmeden önce her şeyi bir bir dökeceğim diye.
Ana! Kimden neyi saklayın artık kızım? Yarın herkes her şeyi öğrenecek.
Lan ne mektubu? Ne zaman yazmış ki bu? Ya varsa? Ulan Murat, öldün gittin hala. Bir kerecik koklayayım. Bir kerecik.
Götürün.
Ulan! Oh, Allah'ıma şükürler olsun. Buna izin vermem. Oğlumu kucağıma almadan olmaz.
Abi hadi aç şu telefonu aç. Abi bunu bana yapma ne olur ölürüm ben. Aç şu telefonu.
Ne o, hayırdır gece gece Kendal?
Ya bir çay vereydin hele.
Neye geldin Kendal?
Deyzem oğlum. Gel bu işten vazgeç. Olan olmuş, biten bitmiş.
Olup biten ne?
Bak, bilirim beni sevmezsin. Ben kötüyüm ya. Ben de sana bayılmam zaten. Ama şimdi mevzu o değil.
Ayağı yanık it gibi gece vakti beni sevmediğini söylemeye gelmedin ya.
Mektup falan dediydin. Aklıma takıldı.
Ha, ağzındaki baklayı çıkar işte böyle. Senin Baran umurunda falan değil. Murat'ı öldürdün, onun cezasını çekeceksin ya, ona yanıyorsun değil mi?
Sen bekle biraz, haydi. Bak teyzem oğlu, 50 kere dedim sana. Neden laftan anlamayın ha? Murat ölüm döşeğindeyken söyleyemez miydi beni bu hale düşüren Kendal diye? Demedi çünkü yok böyle bir şey.
Mektup öyle demiyor Kendal.
Göreyim şu mektubu.
Yarın Oğuz komutana verince görürsün. Hadi uğurlar ola. Hadi güle güle.
Diyelim ki dediğin doğru. Ne olacak? Beni hapse mi göndereceksin ha? Cezayı bir tek bana mı keseceksin? Anam ne olacak? Eli böğründe yaşıyor kadın. Onu da sen mi öldüreceksin ha?
Hayır, teyzemi katil olmaktan kurtarıyor. Murat'ı öldürdüğün zaman seni gebertecekti ya. Teyzem zaten senin gibi bir adama yıllardır dayanıyor. Buna da dayanır, merak etme.
Son sözüm bu mu?
He, son sözüm bu Kendal. Hadi güle güle.
Teyzem oğlu, harbi senin kafan hiç çalışmıyor. Yahu get kızının yanına herkes mutlu olsun dine beni.
Kendal güle güle.
Eyle olsun bağlım.
Efendim Kendal.
Seninle bir konuşalım. Sonra ne diyeceksen dersin.
Konuşacak bir şey kaldı mı Kendal? Daha neyin peşindesin?
Belki benim sana diyeceklerim vardır. Senin bilmediğin şeyler mesela. Tepeliğe gel. Öğlen orada olacağım.
Ben sen değilim, kaçmam Kendal. Bekle.
Doktor, oğlumu kucağıma alamaz mıyım?
Kendal Bey, bakın heyecanınızı anlıyorum. Ama size daha önce telefonda söylemiştim. Oğlunuz henüz küvezde.
Bir kerecik kokusunu duysam bari.
İyi de küvezden çıkarmam mümkün değil ki.
Dokunayım o zaman. Elimi tutsun bir kerecik. O camdan içeri soksam elimi, ha?
Tamam, gelin benimle.
Sağ ol doktor, sağ ol.
Her şey yolunda giderse kısa süre içinde değerlerin normale dönmesini bekliyoruz.
Sağ ol doktor, sağ ol.
Kendal Bey'i oğluyla yalnız bırakalım.
Tamam hocam.
Oğlum, Mehdi'm, aslanım. Ben senin babanım oğlum. Ne çok bekledim seni be evlat. Ne çok özledim. Tek duam sendin oğlum. Senden önce hiçbir şeyden korkmazdım. Gözüm karaydı. Ama şimdi öyle korkak bir adam oldum ki, öylesine korkayım ki, seni kucağıma alamadan bana bir şey olacak diye öyle korkayım ki, kokuna hasret kalırım diye, yüzüne hasret ölürüm diye korkayım. Korkum gözümü kararttı. Korktukça vurayım, vurdukça korkayım. Ama senin için her şeye değer be oğlum. Bin ayıba eyvallah, bin günaha eyvallah. Ayıpsa Kendal yaptı, günahsa günah ne yapayım? Hayalimde kaç kez büyüttüm, boyuma getirdim seni. Tavla oynamayı benden öğren. Sonra da beni yen isteyeyim. Daha 17'sine varmadan bilek güreşlerinde sırf bana ayıp olmasın diye mahsuscuktan bana yenil isteyeyim. Arabamı kaçırıp sağını solunu çizip sonra da hiçbir şey olmamış gibi kapının önüne bırak isteyeyim.
Hepsini tek tek düşlerimde oğlum. Şimdi büyüdüğünü görmek isteyeyim, yürüdüğünü görmek isteyeyim. Baba dediğini, okula gittiğini, bir kızı sevdiğini görmek isteyeyim. Bu ne acele baba deme bana. Daha el kadar bebeğim deme bana. Haydi oğlum, çabuk olmamız lazım. Ama belli, sen de benim gibi canı tezsin. Sen de benim seni özlediğim gibi özlemişsin. Özlemişsin ki erkenden çıkıp geldin ya. Doktora göre erken, bana göre geç kaldın. Ama belki böylesi daha iyidir ha. Acele etme oğlum. Çıkıver şu camın içinden. Haydi. Haydi aslanım. Baba oğul omuz omuza. He aslanım, he Mehdim. Kurduğum hayallerin sınırı yok. Ama ömrümün sınırı var. Acele et be evlat. Kaçını yaşarsak o kadar iyi. Baban sana kurban olsun aslanım. Tut babanın elini oğlum. Tut ve bırakma. Oğlumu kucağıma almama kimse mani olamaz.
Abi. Abi dur bekle. Abi bak. Abi. Abi bekle. Bekle dur. Bekle beni. Aç. Abi. Abi ne olursun sen ne diyorsun? Ben böyle bir şeye izin veremem.
Narin, yeter artık kardeşim. Kendine de yapma bunu.
Abi Allah aşkına ya. Sen ne diyorsun abi? Dur nereye?
Lan nerede bu mektup? Nerede lan? Ha? Nerede lan? Nerede lan bu mektup? Nereye koydun lan?
Abi. Abi yalvarırım ya, ölürüm diyorum ben sana, niye anlamıyorsun sen beni? Ha, niye?
Narin, biraz sakin ol bacım. Baran zaten seni terk etmez. Sen onun anasısın. Ama ben evladıyla anasını artık kavuşturmam lazım.
Ne diyorsun sen? Sen ne diyorsun? Nasıl kavuşturmam lazım diyorsun? Sen söylemedin mi bana demeyeceğim diye?
Narin bak. Bu kadar lanet bu yüzden gelmedi mi başımıza? Yeter artık, yetmez mi bu kadar çektiğimiz?
Abi ne diyorsun sen? Sen beni hiç mi anlamıyorsun abi? Ben sana ölürüm diyorum. Sen beni hiç mi dinlemiyorsun?
Narin.
Duymuyor musun sen beni?
Narin yeter artık ya. Sakin ol biraz, yeter.
Nereye koydun lan şu mektubu? Yanına mı aldın lan yoksa?
Abi ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim? Ben Baran'ın anası olarak bu dünyadan ayrılmak istiyorum demedim mi? Ben Baran'ın anası olarak ölmek istiyorum dedim sana.
Narin delirdin mi sen? Sakin ol biraz.
Sakin olamam. Nasıl sakin olayım?
Narin! Narin! Bacım!
Bırak.
Narin dur yapma. Narin! Narin!
Evet delirdim. Tamam mı?
Narin! Yapma! Yapma! Narin! Narin!
Narin? Narin! Narin! Senin ne işin var burada Narin? Teyzem kızı korkutma beni, aç şu gözlerini. Haydi, haydi. Narin.
Hani? Nedir durum doktor?
Önemli bir şey yok.
İyi iyi, sağ olasın.
Düşmeden kaynaklı çizik, birkaç çürük var. Başka bir şey göremedik.
Sağ ol, sağ ol doktor.
Taburcu işlemlerini yapabilirsiniz.
Hı hı. Ucuz atlattın teyzem kız.
Abi,
Tamam, sakin ol, yok bir şey.
neredeyim ben?
Hatırlamayayım mı?
En son arabadaydım. Abimle konuşuyorduk. Ebru'ya söyleyeceğim demişti. Ebru'ya anlatacağım demişti bana. Ben de koştum gittim yanına. Anlatma diye yalvardım. Yapma dedim, ölürüm dedim ama bana inanmadı. Ben de arabanın kapısını açıp aşağı atladım.
Tamam, sakin ol. Ben o işi hallettim.
Hallettin mi? Nasıl hallettin?
Ben onunla konuşmak, yapma etme demek için evine gidiydim. Sizin arabayı gördüm. Peşinize takıldım. Sen arabadan düşünce ikimiz de durduk.
Abim nerede peki? Söyleyeceğim diyordu abi, söyledi mi?
Ama ben evladıyla anasını artık kavuşturmam lazım.
Abi, abi yalvarırım bana yalan söyleme ne olursun, söyleyeceğim diyordu. Söyledi mi? Söyledi.
Şşş, tamam. Şşş, teyzem kızı sakin ol. Sakin ol, yok bir şey.
Yalan söyleme. Abim nerede peki?
Seni buraya birlikte getirdik. Ben yanınıza geldiğimde abim başucundaydı. Attık arabaya getirdik buraya işte. Ama korkma, doktorla konuştum ben. Mühim bir şeyin yok. Biraz stres, biraz çizik, çürük, hepsi bu.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Söyleyeceğim demişti Ebru'ya. Ya söyledi ya da şimdi söylemek üzere değil.
Ya sus, sus bir Narin, ne yapayım?
Çekil. Çekil gideceğim ben.
Söylemedi, söylemeyecek dedim sana.
Abim nerede o zaman? Bir aksilik var bu işte, burada olması lazımdı. Abim beni bu halde bırakıp gitmez. Ben gözümü açana kadar başımda bekliyor olması lazımdı benim. Nerede?
Of Narin, bir sus ya. Bir sus Allah aşkına ya. Ya Narin sakin ol, sus bir.
Söylüyor değil mi? Çekil, çekil başımdan gideceğim ben, bırak.
Bir lafımı dinle. Ama kesmeden lafımı sonuna kadar dinleyeceğim.
Ben konuştum onunla. Bak dedim, bacının halini göreyim. Madem kızına kavuşacaksın, git uğurlar olsun. Git kucakla kızını dedim. Sen kızına kavuşurken bacına reva gördüğün şey oğlunu ondan kopartmak mı dedim. Al bir silah Narin'in kafasına sık. Olsun bitsin. Sen yapmazsan söylediğinden Narin yapacak zaten dedim. Ağlamaya başladı. Böyle böyle bir çocuk gibi ağladı, ağladı. Ama bilin işte Ebru'ya abayı yaktı ya bu. Kızına kavuşmasına da o vesile olmuş. Yani anneciğin, abin vicdan yapmış, vicdan. Ebru'ya vicdan, sana gelince yok. Tabii ben bunları deyince bu durdu böyle bir. Ne yapayım dedim. Seveyim Ebru'yu. Onun yüzüne bakamam dedim. Yahu dedim kimsenin yüzüne bakmak, etmek gibi bir zorunluluğun yok. Git işte kızına kavuş, daha ne bekleyin? Yıllarca hasretiyle yanıp tutuşmadın mı dedim. O da gitti.
Gitti mi?
He ya, gitti. Bu işte burada bitti. Sen de korkma artık Narin. Baran senin oğlundu ve hep öyle kalacak.
Yani abim Ebru'ya da Baran'a da bir şey söylemeyecek. İnanamıyorum. Yani artık hiçbir tehlike yok diyorsun öyle mi abi?
Daha kaç defa anlatacağım teyzem kızı.
Yani ben şimdi oğluma sarılabilecek miyim? Sadece benim oğlum olduğunu bilerek ha, korkmadan. Abi sana çok teşekkür ederim. Allah senden razı olsun. Allah seni de oğlundan bir saniye bile ayırmasın.
Amin, amin. Narin, bak şimdi durduk yere ortalığı karıştırmayalım. Fırat gitti işte. Baran mevzusu da kapandı. Aramızda kalsın bunlar. Bir daha ne sen ne de ben bu konuyu açmayacağız, tamam mı? Ben şimdi seni eve bırakacağım. Hiç kimseye bir şey hissettirme. Anlaştık mı?
Olur. Abim bir eyvallah bile demeden gitti ha. Bana bile.
Gitmeseydi de kalıp söylese miydi? Ha? Ben sana nasıl ikna edip yolladığımı anlatayım. Sen hala bir eyvallah peşindesin ya. Kızı yüzünden çorba olmuş kafası zaten. Abini tanımayayım mı? Bakkala gideyim der gibi Almanya'ya giden o değil miydi? Onca zaman sonra da ben geri döndüm diyen de o değil miydi? Onu kendi haline bırakmak lazım. Anladın mı? Karıştırma artık. Bitti gitti işte.
Ne oluyor?